Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir tadına bakalım. Çok lezzetli kaşar peyniri arkadaşlar, hep bir iki de bir unutuyorum.
Kaşar peynir yapacağız evde.
Arkadaşlar bir dakika, bir markete gidip eşyalar getirelim. Malzemeleri sayıyoruz şimdi size. Bu süt, tereyağı, Durun arkadaşlar şunu okuyayım. Ben okumayı öğrendim artık. Nişasta. <laughs> Sıra Fatma'ya geçelim.
Arkadaşlar şimdi ben de malzemeler gösteriyorum. Bu tuz. Bu da
peynir.
Peynir. Bu da azıcık alacağız kaşar İşte burada.
Tencere. Arkadaşlar bir dakika. Ben de tencere.
Ve tencereyle ateş lazım.
Arkadaşlar başlayalım. Allah.
Arkadaşlar şimdi sütü döküyorum. Ardından karıştırıyorum.
Arkadaşlar bakın sanki bu benim video çekiyor. Arkadaşlar 3 Nisan şunu okumayı unuttum ne gene. Nişasta 10 kaşık nişasta koyacağım şimdi.
Arkadaşlar başladım, bakın burada.
Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim. Bakın bir kuş var, bir de kağıt var. Hadi bak, döktüm, hadi biraz dök. Bir, bu birincisi. Hadi hızlı ol, hızlı. İki. Öyle ona kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ve 10 döktüm. İyice karıştıracağız. Bir dakika arkadaşlar.
Karıştırmaya başlayacağız şimdi. Ben de abime yardım edeceğim.
Kardeşim bir kalkar mısın yerine geç.
Burası benim.
İyice karıştırıyoruz ya, yavaş yavaş dökmeden. Kardeşim de mi var? Şimdi ateşi açıyoruz Hatun. Kardeşim kalk bir kalk. Şimdi durun bir dakika.
Hayır, dur, ateşi açtık. Şimdi döndürelim.
Döndürelim mi? Karıştıralım.
Karıştıralım.
Dur bir dakika.
Tereyağı koyalım.
Kardeşim şunu bir tutabilir misin? Şöyle ben koyayım mı? Arkadaşlar şimdi peynir diyorum, tereyağı koyacağız.
Yarım kaşık da tuz isteriz.
Tamam.
Yarım kaşık da tuz koydum. Şimdi
Karıştırmaya devam, yoksa yapışır. Hızlı karıştıralım biraz. Fatma kalkar mısın?
Evet. Arkadaşlar şimdi annemi çağırıyoruz. Biraz annem bize yardım etsin. Çünkü bunu biz açamayız.
Arkadaşlar Arkadaşlar maalesef biraz konuşamadım. Karıştırıp bayılmıştım. Özür dilerim. Şimdi peyniri koyalım.
Önce annem doğrasın. Bıçakla oynamak çok rezil. <laughs> Neyse arkadaşlar, geçelim ona. Arkadaşlar şimdi sütün rengi sarıya dönüşüyor. Bir de sütü kaşar peyniri ekleme zamanı. Arkadaşlar Fatma'ya geçelim de ben daha karıştırıyorum.
Arkadaşlar başar peynirli kaşar peynirlerin ikisini de koyuyoruz şimdi.
Arkadaşlar Arkadaşlar pardon, kardeşim konuşamadı.
Yavaş yavaş.
Hadi dök.
Ay, ay fırladı.
Ay. Onu ben dökeyim mi? Durun arkadaşlar ya, sakince sakince.
Hayır mı fırladı ya?
Arkadaşım şunu tutabilirsin. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar. Şimdi birim birim dökelim.
Bu ne çıktı ya?
Hızlı hızlı.
Çık.
Şimdi ikili ikili atacağım arkadaşlar.
Çıkmıyor.
Yok hepsini.
Elim yandı mı? Şurası niye kesin? Şimdi iyice karıştıracağız eriyene kadar hepsi.
Fatma bir dakika. Şimdi karıştıracağız eriyene kadar.
Aa, sarıya döndü.
Aa yapıştı. Hızlı ol, hızlı ol. Yapışıyor. Arkadaşlar bakın şimdi karıştırıyoruz.
Elimi yıkayacağım ben.
Ah, karıştıralım. Bakın arkadaşlar peynirler erimeye başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan bir dakika sonra sıra Fatma Yıldız'da olacak arkadaşlar.
Ay. Dur.
Bu arada size az önce bunu söyledim ya. Arkadaşlar bakın dönen şeyler de var bunda.
Orada.
Bakın şu çiçek.
O dedi.
Kardeşim hızlı ol, erimişler.
Bakayım. Ay, eri.
Dur. <laughs> Arkadaşlar sanki yoğurta ve peynir kovamızı alıyoruz arkadaşlar. Bu arada bakın peynirle süt eridi. Kaşara dönüştü. Bir dakika arkadaşlar bakın. Bakın hem de dönüşümüz.
Arkadaşlar şimdi annem bu kutuyu kesecek, bize kalıp yapacak. Arkadaşlar şimdi bu kalıbın içine kaşar peyniri koyacağız. Sonra da buzdolabı koyacağız. 15 dakika 10 saat bekleyeceğiz.
Arkadaşlar
Sonra
kaşar peynirin tadına bakacağız. Tamam bu kaşar peynir tamam. Arkadaşlar bu arada elim yandı. Arkadaşlar kaşar peyniri şimdi süt kovasına atacağız.
aynen yumurta.
Sonra buzdolabını 10 saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dondurduk. Mis gibi kokuyor gördüğünüz gibi. Bu arada zor zor sığdırdık. Bakın göstereyim.
Mis kokuyor aynı tadı da
Arkadaşlar yakında kek videosu da gelecek. Onu şimdi buzdolabıya koyacağız arkadaşlar şu kutuyu. Neyse artık 10 saat sonra bekleyeceğiz. Bakalım neye dönüşecek.
Aynı kaşar.
Aynı lezzetli arkadaşlar. Bakın şurada da süt yanıyor.
Üzerinde kapattık, buzdolabına bırakıyoruz. İşte burada.
Kaşarla süt yapmıştık. Şimdi bakacağız kaşarımız oldu mu? Arkadaşlar bir de burgullu çikolata yapmıştık. Bakın ben
Açtım. Bakın gördüğünüz gibi böyle oldu. Kaşar peynirimiz hazır.
Evet.
Bakın aynı markette kaşar gibi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz tadına bakalım. Çok lezzetli, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bomba kartı.